Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
I just reverted to Islam six months ago. I learned my five, five obligatory prayers, but as I was reading, there is also for a recognized sheikh.
Altı ay önce Müslüman oldum. Farz olan beş vakit namazı öğrendim. Ama kamil bir şeyhe bağlanmam gerektiğini de okudum.
I am too far from your area as I am situated in New Mexico.
Sizden çok uzaktayım. New Mexico eyaletindeyim. İki tane.
There are two Sunni masjids in two cities, from which I live in the middle of.
İki tane Sünni mescit var. İki ayrı şehirde. Ben ikisinden de uzak, ortasında bir yerde yaşıyorum.
Is it okay if I contact a sheikh from your area?
Sizin bölgenizden bir şeyh ile görüşebilir miyim?
The question arises.
Buradan bir şeyh ile görüşmek yerine ona e-mail ile soru sorabilir miyim?
Contact I would appreciate
Bana vereceğiniz başka tavsiyeler de varsa sevinirim. Teşekkür ederim.
Thank you.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. If you want,
Elhamdülillah. Eğer istersen
you may contact us.
bizi, bizi arayabilirsin.
You may message us, call us.
Bize e-mail gönderebilirsin, mesaj gönderebilirsin, arayabilirsin.
We are available. With this technology, it's making it easier for people living in this Ahir Zaman to contact with each other.
Biz her zaman e, ulaşılabiliriz. Bu teknolojiyle bu ahir zamanda insanların birbirleriyle temasa geçmesi çok kolay oldu.
We may use this technology for the sake of Allah. Yes, we may use this technology for the sake of
Allah rızası için biz bu teknolojiyi kullanıyoruz.
We don't try to depend on it too much.
Biz ona çok bağlanmaya çalışmıyoruz.
That time if you depend on technology too much,
Teknolojiye çok bağlanırsan, ona dayanırsan,
after you have established certain things with us, then that's the time when the Shaykh is going to work on spiritual,
bizimle belli şeyleri bağlantıyı kurarsan, o zaman Şeyh Efendi ile ruhani bağlantıyı da kurarsın.
work your heart, so that he will get certain things without the physical contact.
O zaman fiziki bağlantıya gerek kalmadan belirli şeyler gönderir sana.
Take some time. Very easy to get that too. People are saying, what is the secret?
Çok kolaydır. Bu sır nedir diyor soruyor insanlar. Bunun sırrı teslim olmaktır.
Submission. If you submit, then that time your heart is going to be empty of anything except for Allah.
Teslim olursan o vakit kalbin, kalbin boş olacak. Her şey için boş olur. Allah hariç Allah oraya girer.
Now, you have our information, you may contact.
Çünkü
If you want to go to the masjid also, we're not
bizim hakkımızdaki bilgilerin varsa alabilirsin. Başka mescitlere gitmek istersen seni durdurmayız biz.
But if you are a serious, not just to become a Muslim, but you're serious now to start your spiritual life and to begin your spiritual journey, never ending, which is beautiful, and which is exciting, and it is something that is new and fresh.
Ama eğer ciddiysen, sadece Müslüman olmak olmakla değil ama ruha, o ruhani hayatına başlamak, o ruhani yolculuğuna hazırlanmak istersen ki onun sonu yoktur, ki o çok güzeldir. Heyecanlandırıcı bir şeydir. Ve taze ve yeni bir şeydir o.
As much as you put your heart in there, you will discover more about yourself.
Kalbini ne kadar onun içine koyarsan daha çok şeyler keşfedersin.
You will discover more about Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah, Allah subhanahu teala hakkında daha çok şeyler keşfedersin.
Then, if you are serious with that, you may contact us directly.
Ve onunla ciddiysen bu konuda bize direkt olarak arayabilirsin.
Slowly, inshallah, you receive certain guidance, and your heart will take a different color, it will be different.
Yavaş yavaş inşallah belirli belirli kılavuzluklar gelir sana ve değişik renkler görmeye başlarsın.
And you will start to understand what it is to live Islam, live your faith.
Ve anlamaya başlarsın. İslam'ı yaşamak, ima, imanına göre yaşamak nasıl bir şeydir anlarsın.
Faith is not just something that you inherit, something that you do, but it's not just a custom, but you're actually believing in something, maybe against your logic, maybe against To your understanding.
İman sadece belirli şeyler yap, yapıp belirli şeylere uymak değildir. Belki senin aklına uygun olmayabilir, anlamana uygun olmayabilir ve buna hiçbir yakınlığın olmayabilir daha önce inandığın şeylere.
You are leaning against something that does not have any familiarity with what you believe in. Making sense to you, but there's a you learn.
Bilmiyorum sana bu bir şey ifade ediyor mu ama
And what is important is, especially people coming into Islam, you,
önemli olan burada özellikle İslam'a yeni gelenler için
uh, you're reverting into Islam.
İslam'a giriyorsun.
When you first you learn how to walk as a baby,
İlk, ilk, ilk bir bebekken ilk defa yürümeyi öğrendiğinde önce bebek adımları atarsın.
take what? Baby steps. If you lay down in your bed for six months, one year, because something happened to you and you cannot get up from your bed,
Eğer altı ay, altı ay bir yıl yatağında yatıyorsan ve yataktan kalkamıyorsan, başına bir şey geldiyse,
then when you first get up from your bed and you start walking, you have to have a lot of help.
ilk ayağa kalktığında ve yürümeye başladığında pek çok yardıma ihtiyacın olur.
Take it easy.
Yavaş yavaş başlaman lazım.
Not just going to get up and you just going to run, because it may damage you.
Ayağa kalkıp koşamazsın.
Whether it is people telling you, oh, you have to get up and run, or you by yourself saying, I'm fine, and now I want to get up and run, it's going to damage you.
Kendine zarar verebilirsin. İnsanlar sana ne diyorlar? Hayır, koşman lazım. Ya da kendini kendine dersin ki ben iyiyim.
I've seen this happen so many times.
Koşmaya kalkarsın, kendine zarar verirsin. Pek çok yerler görüyorum ben.
As some were saying, don't worry. Don't try to run now.
<clears throat> Birileri diyor ki sana, üzülme, koşmaya çalışma, yavaş yavaş yürü.
Walk slowly. Meaning they're coming to Islam, they're coming to Tariqah, we're saying slow.
Manası İslam'a geliyorlar, tarikatın içine giriyorlar.
First, build the faith.
Onlara diyoruz ki yavaş.
Building faith does not mean entertaining your doubt, opening doors to doubt, to waswas.
Önce imanını inşa et. Bunun manası değildir ki e, şüpheye, şüpheye yer açma, vesveseye yer açma demek.
Building your faith means you keep it quiet, you keep it secret, and you believe it. And you hold on tightly to it no matter what happens. But at a certain time, then you may answer certain questions, certain doubts.
Sıkı sıkı bağlan imanına, ne olursa olsun. Bazı sorular sorabilirsin.
These days, people are very impatient.
Ama bugünlerde insanlar çok sabırsız.
Impatience comes from shaitan, rushing.
Sabırsızlık şeytandan geliyor.
They say, no, I want to go ahead to run.
Acelelik şeytandan gelir.
I want to do this.
Diyorlar ki hayır ben koşmak istiyorum.
I want to read this. I want to say, okay.
Onu bunu okumak istiyorum.
You start doing that. Instead of giving you more faith now, you're going to have more doubt.
Eğer tamam diyoruz, eğer bunları yaparsan daha çok iman kazanmak yerine daha çok şüphe kazanırsın.
You have more doubt about, first you say, doubts about this way.
Daha çok şüphelenirsin.
Why I have to believe in Shaykh?
İlk önce ilk önce bu yol üzerine şüphelerin olur.
Why I have to believe in his successor?
Niçin şeyhe inanmam lazım?
Why can't I just go directly to Allah?
Niçin şefaate inanayım?
But all the answers are given from the first day.
Niçin Allah'a direkt gidemem dersin. Ama cevapların hepsi sana ilk gün verilmiştir.
Then, pretty soon, you're going to say, why I need the Prophet?
Daha sonra çok vakit geçmez, peygambere niye ihtiyacım olur dersin.
Message me and Allah. Prophet is like a mailman, they're saying.
Mesaj bana verildi.
Ah, a very dangerous position.
Peygamber bir mektup taşıyan kişi gibi derler.
Pretty soon you're going to say, Allah, why he needs my worship?
Biraz daha zaman geçince
He doesn't need my worship. Why I have to worship him?
niçin Allah'a ibadet etmeliyim ki dersin.
He knows my heart. I'm a good person.
Allah beni biliyor, kalbimi biliyor. Ben iyi bir insanım.
Slowly, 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 we know they Careful, because Shaykh Effendi was not us.
Yavaş yavaş Biliyoruz.
Shaykh Effendi knows the way.
Dikkatli olun.
He's walked the way.
Şeyh Efendi, Şeyh Efendi o, o yolu yürüdü.
Don't think Awliya Allah, they don't know any other way.
Zannetme ki Allah'ın evliyası başka hiçbir yolu bilmiyor.
They only know their way and they've been guided by Allah.
Onlar sadece o yolu biliyor.
They know their way and they know every way, every mouse way, every snake hole.
Onlar yollarını biliyorlar, kendi yollarını ve her bütün diğer yolları da biliyorlar.
They have also seen, and they're warning people, don't enter through that way, you may not get out.
Bütün sinek, sineğin, bütün yılan deliklerini, bütün delikleri bilir onlar.
Now, because of those ones now, because they're rushing something,
Ama şimdi onlar, onlar yüzünden, onlar ki acele ediyorlar.
start having doubt. Now their doubt becomes stronger than their faith.
O zaman kişi şüphe duymaya başlıyor. İmanından daha öteye geçiyor bu şüphe.
Then we say, okay, the damage is done. Sit and wait.
O zaman deriz ki zarar gelmiştir. Otur ve bekle.
You didn't want to listen, now you have to sit and
Dinlemek istemedin. Şimdi otur ve bekle.
because we are not here also to try to prove to you anything.
Çünkü biz burada sana bir şeyi ispat et, etmek için de burada değiliz.
Don't ask proof from us. If you're saying, especially those who are saying, where in the Quran is saying this, then I'm challenging you, where in the Quran
Bizden, bizden kanıt isteme. Özellikle o kişiler var ki soruyorlar, bu Kur'an'da Kur'an'da nerede bu söylüyor diyorlar. Ben de ona o zaman derim ki Kuran senden bahsediyor.
And more I can say, more doubts they going to have, isn't it?
Daha çok daha çok konuştuğum zaman onlar daha çok şüphe duyar, öyle değil mi?
Then they can say, yeah, where in the Quran it's saying we have to pray five times a day.
Evet derler. Kur'an'ın neresinde bu?
Quran is saying we have to pray three times a day.
Beş vakit beş vakit nerede namaz kılmalıyız?
Ha! Where in the Quran it says, Amantu billahi wa malaikatihi.
Nerede nerede Kur'an Kur'an'da nerede söylüyor diyor.
Where it says all this? It doesn't say in the Quran. Ah, then that time, your guide is your shaitan.
Amentü billahi nerede söylüyor derler. İşte o vakit işte senin rehberin şeytan olur.
Your guide is your ego. Because you open the Quran and you're going to follow your guide.
Senin nefsin olur.
Who's your guide?
Kur'an'ı açarsın ve rehberini takip edersin.
Your ego, your shaitan. Shaitan is saying, you see, Quran is saying three times.
Şeytan şeytan sana söylüyor ki Kuran sana üç vakit diyor der.
Five times. You see, they don't know. Then you open the Quran is saying, ask from Allah, not from any others.
Sen beş vakit kılıyorsun. Sen bilmiyorsun der. Ve Kur'an'ı aç oku der ve der ki Allah'tan iste diyor der.
And they're asking help. They're asking help from Awliya Allah. Allah, Allah, this is wrong.
Ama bak der, onlar Allah, onlar peygamberden yardım istiyor.
That's it.
Allah'ın evliyasından yardım istiyor. İşte orada işin biter.
Because now, whatever is whispering to you, you're following.
Çünkü sana her ne neyi fısıldıyorsa
Allah, His Prophet, Awliya Allah, the Sheikhs, they are whispering.
orada yanılırsın.
They're yelling at you, you don't listen.
Allah ve peygamberi ve Allah'ın evliyası sana bağırıyorlar ama dinlemezsin.
But they whisper Now, in a very dangerous situation, be very careful.
Kendini o zaman çok tehlikeli duruma koyarsın. Çok dikkatli ol.
Those who are already smart, the intelligent, and they say, Islam, Islam, and I need someone to guide me, then may Allah make it easy of your own.
Ama akıllı ve uyanık olanlar, İslam'a yeni gelmiş olanlar ve beni beni birinin rehberliğine ihtiyacım var diyorsan o zaman Allah sana kolaylık verir.
Because the guide always makes it easy.
Çünkü senin rehberin sana her zaman onu kolay kolaylık getirir.
Doesn't make it difficult for you. You make it difficult for yourself.
Sen kendi kendine zorlaştırırsın.
Have you ever heard a guide taking people up to the Himalayas, Mount Everest?
Sen hiçbir sen hiçbir rehberi gördün mü?
You know those Sherpas that?
Turistleri Himalaya dağlarına çıkarıp
And when they reach to a certain level, they push their
tepelere çıkardıktan sonra
whoever they're guiding down. No, they guide them.
ondan sonra onları uçurumdan aşağı atarlar.
They're telling them, walk this way. That way is very dangerous.
Hayır.
This way it is will kill you.
Onlar sana rehberlik ederler.
Walk this way, I'm going my That is what the guide is going to do.
Derler ki buradan yürü derler. Buradan yürürsen kendi ölür gidersin. İşte rehberlik, rehber bunu yapar.
You find a guide, especially if you just come to Islam, that's the best thing that you can do, because that way
Özellikle kendine bir rehber bulur, buldunsa, özellikle İslam'a yeni geldinse,
because Islam, Sharia of Islam Came in twenty-three years to
İslam'ın şeriatı yirmi üç senede geldi.
see I have a new brother, I have a new sister. Say, oh, mashallah, brother.
Şimdi yeni bir kardeş geldi buraya.
No, now you're in trouble. Oh, brother. When they say brother like that to you, you know you're in trouble.
Bir mescide gittiğinde sana o kardeş derlerse biliyorsun ki orada başın derttedir.
You know, what you're doing is wrong. You have to do this. What you're doing is wrong. You have to do this.
Derler ki senin yaptığın bu şöyle yanlıştır, bu böyle yanlıştır.
You have to do this. And more and more and more, they pile things up.
Sana her şeyi gösterirler ve üstüne her şeyi yıkarlar.
That one just got up from his bed.
O zaman o kişi ki o kişi yataktan yeni kalktı.
He has not used his body for maybe one year.
Belki bir yıldır kullanmadı vücudunu.
Now make him to run.
Şimdi onu koş, onu it, iterler ki koşması için büyük bir ihtimal kendine zarar verirsin.
So a guide will pick you up slowly.
Ama eğer rehberin varsa o rehber seni yavaş yavaş ayağa kaldırır.
Confidence, your trust and your strength.
Kendine güvenini yavaş yavaş, gücünü kazandırır.
That time when you're walking with your guide, don't push
Ve rehberinle beraber yürümeye başladığında ama yürüdük, yürümeyi öğrendikten sonra onu onu itip kendi başına yürümeye kalkışma.
walk. Push him away. That time you know you're in trouble.
O zaman başın derttedir.
May Allah make it easy.
Allah senin için kolaylık yapsın.
Give the
Selamun.